Arkadaşlar merhaba. Bu videoda KARYE hissesini teknik yönden inceleyeceğiz. İndikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu videoda anlatacaklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak, satmak sizlerin takdiri. Bu tarz incelememi istediğiniz herhangi bir hisse olursa bunu videonun yorumlar kısmında lütfen belirtin. Bir de kanala abone olup bildirim zilini açarsanız bu tarz videolardan erkenden haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Şimdi hissemizin analizine geçelim. Arkadaşlar KARYE dün 14.87'de, yani Kartal Yenilenebilir Enerji 14.87'de kapattı. %4.37 düşüş yaşadı hisse. Şimdi arkadaşlar hep diyoruz endeks TL bazında zirvelerde. Arkadaşlar panikle işlem yapmayın bakın. Endekste düzeltme olur, kar satışı olur ama ciddi bir düşüş yaşanacağını ben düşünmüyorum. Çünkü dolar bazında diplerdeyiz arkadaşlar. Yani dolar bazında endeks şu anda yaklaşık 10-11 yıl önceki seviyelerinde. Panikle borsada hiçbir zaman işlem yapmayın. Yatırım yaptığınız şirketin bilançosuna güveniyorsanız, büyüyeceğine güveniyorsanız panikle işlem yapmayın arkadaşlar. Ve zararına da mal satmamaya çalışın. Tabii şu süreçte stoplu hisseleri takip de edebilirsiniz. O da bir tercih ama dediğim gibi panikle işlem yapmayın arkadaşlar. KARYE dün 14.87'de kapatmıştı. Fibonacci'ye göre 14.39 şu destek arkadaşlar. Yani bu desteğin altına hafif sarktı ama bu destek aşağı kırılmadı arkadaşlar. Bakın bu bölgeyi 7 Mart 8 Mart döneminde de hisse test etmişti. Yani bu destek 14.39 desteği çalışıyor arkadaşlar. Şu anda hissede ilk direnç seviyesi 16.37 TL. Onun da üstünde 18.35 gözüküyor. Yani bu destek 14.39 desteği aşağı kırılırsa aşağıda ikinci destek 11.58 arkadaşlar. Şimdi KARYE hissesinde indikatörlerin son güncel durumuna bakalım arkadaşlar. V-Trend'e bakalım, SMI'ye bakalım. Bir de arkadaşlar Fisher dönüşümü osilatörüne bakalım. Günlük grafikte bu 3 indikatörün de olumsuz olduğu gözüküyor arkadaşlar. WaveTrend'de, SMI'da, Fisher'de yani olumsuz sinyal veriyor. Nerede olumsuz sinyal vermiş bize? Şu bölgede arkadaşlar hissemizin fiyatının 17.19 TL olduğu kısımda bize olumsuz sinyal vermiş. Bir haftalık grafiğe bakacağım arkadaşlar. Haftalık grafikte de Fisher'in diplere yanaştığını görüyoruz arkadaşlar. Ama şu aşamada SMI'da, Fisher'de olumsuz ama dip seviyelere biraz yakın arkadaşlar. Bir de 4 saatlik grafikte bakalım. 4 saatlik grafikte de arkadaşlar bu 3 indikatör olumsuz. Tekrar günlük grafiğe gelelim. Şimdi diğer indikatörlere bakalım.
RSI'ye bakalım. Para akışı endeksine bakalım. Bir de arkadaşlar ADX'e bakalım. RSI diplerde, MFI diplerde. Yani esasında arkadaşlar hisse biraz daha aşağı sarkar mı? Mesela şurada MFI dip seviyeleri sarkmış ama yani alım seviyesi gibi duruyor arkadaşlar. Şu çizgi var ya, şu destek noktası. Şurada günlük grafikte şu grafiği küçülteyim. Şurası 14.39 tam dip seviyeler gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani daha önce MFI bir miktar daha aşağı sarkmış ama yani hisseler ne zaman alınır diye sorulduğunda RSI dip, MFI dip, yani para çıkışının tamamıyla olduğu, yani bu bölgelerde alıp beklense bile eninde sonunda hisse çıkar arkadaşlar. Belki biraz bekletir. Yani bunun belki yukarı dönmesi beklenebilir ama beklemek istemiyorum, ben pozisyon alayım dediğiniz nokta esasında MFI ve RSI'nin dip olduğu seviyeler olması lazım. Yani bu hissede geçmişe doğru baktığımda şurada MFI ve RSI'nin diplere yakın olduğu kısım, o zaman hissemizin fiyatı şurada görüyorsunuz zaten 12.84. Yani bu fiyatı ondan sonraki süreçte bir şurada bir çıkmış hisse ne kadarlık bir yükselmiş. Şöyle yanaştırayım daha rahat görün arkadaşlar. Şöyle baktığımızda mesela RSI ve özellikle MFI'nin dip olduğu şu bölgeden itibaren hisse şöyle bir kısa vadede bir %32'lik bir yükselme yaşamış. Daha sonra tekrar MFI'de para çıkışı, RSI'de bir düşüş. Ondan sonra tekrar hissede şöyle yukarı kadar %74'lük bir yükselme. Yani şu aşamada dediğim gibi RSI ve MFI diplere çok yakın arkadaşlar. Bu dönüş muhtemelen burada itibaren tekrar yön yukarı olma ihtimali yüksek. Tabii bu kesin olacak diye bir şey yok ama MFI ve RSI'nin dip olduğu seviyeler önemli arkadaşlar. Yani normalde mantık RSI, MFI buralar diplerdeyken hisseye giriş yapmak, tepelerdeyken satmak mantıklı olan. Yani şöyle baktığımızda RSI'nin dip olduğu ama MFI'de düşüşün yaşandığı şu bölge mesela görüyor musunuz arkadaşlar? Şu bölgede hisse alınsa bile tepeye kadar %31'lik bir yükselme oluyordu. Şu anda da hisse dip seviyelere çok yakın diyebilirim arkadaşlar. ADX de 20'nin üzerine çıktığında trendin başladığı sinyalini bize verecektir arkadaşlar. Bollinger bandına ve DMI'ye bakalım. Evet, şurada arkadaşlar bakın hisse şöyle şu bölgede görüyor musunuz? Mavi turuncuyu yukarı kesiyor DMI'da ve fiyat grafiğimiz de Bollinger bandının üstüne çıktığı şu nokta. Tam bir al sinyali. Yani bu bölgede hisse alınabilirmiş. Ya bu bölge güzel bir al sinyaliydi. Buradan itibaren de tepeye kadar, şu bugün tepeye kadar %17, şu Bollinger bandının üstüne kadar da %12'lik getirisi oldu. Mesela aynı şekilde bakın görüyor musunuz? Şurada şu bölgede DMI'de mavi turuncu yukarı kesiyor. Bollinger bandının üstüne çıkıyor. Tam şurası şöyle baktığımızda %20'lik bir yükselme. Bakın aynı şekilde DMI'de mavi turuncu yukarı kesiyor. Şu bölgede Fiyat grafiği bandın ortasındaki 20 günlük hareketli ortalama üstüne çıkıyor. Buradan yukarı doğru %54'lük bir yükselme. Arkadaşlar kanala abone olup bildirim zilinizi açın. Bu tür indikatörlerin al verdiği seviyeleri artık kaçırmayacaksınız arkadaşlar. Yani takip ederseniz muhtemelen kaçırmazsınız diye düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar fırsatlar bitmez. Yani bu yüzden panik yapmayın, acele etmeyin. Bir hisseye acele bir şekilde girip yapıp zararda bekleyeceğinize nakitte bekleyin. Uygun zamanda giriş yapın. Bu daha doğru olur arkadaşlar. Şimdi diğer indikatörlere bakalım. Stokastik RSI'ye bakalım. Üstel hareketli ortalamaya bakalım. Bir de stokastik RSI'nin üzerine üstel hareketli ortalamaya atıp öyle bakalım. Şimdi stokastik RSI'de görüyorsunuz arkadaşlar. Diplere çok yakın. Yani buradan itibaren artık bir dönüş yaşanacaktır yukarıya doğru. Yani şu aşamada olumsuz. Ama dediğim gibi şu destek şu anda çalışıyor arkadaşlar. Ve desteğe baktığımızda da sanki bu destekten artık ya yatay gider hisse ya da yukarı dönecek gibi gözüküyor. Yani aşağıda sarkma ihtimali tabii ki şu destek kırıldıktan sonra var arkadaşlar ama indikatörler şu aşamada dip seviyelerde gözüküyor arkadaşlar. Mesela CCI'ye bakalım. CCI görüyor musunuz ya? Tarihi dip seviyelerinde. Yani bu seviyeleri bir daha şurada görmüş. O zaman da hissenin fiyatı yani şu anki seviyelerde ve destek seviyesindeymiş. Yani şu 14.39 desteğinde bir CCI dip yapmış. Buradan tekrar dönüş yaşamış ve bu dönüş yaşadığı kısımda şöyle görüyorsunuz zaten %31'lik bir yükselme yapmıştı. Yani CCI'nin de böyle dip oldu. Yani indikatörler diplerde ise çok fazla hissede esasında korkunuz olmasın arkadaşlar. Dediğim gibi panikle de işlem yapmayın. Yani en fazla bu noktada alırsanız bir miktar beklersiniz ama bu noktalar dip seviyeler gözüküyor arkadaşlar hissede. Bir de arkadaşlar Karye'nin bilanço rakamlarına bakalım. Şimdi halka açıklık oranı %27. 55 milyon ödenmiş sermayeli şirket 843 milyon öz kaynak. Arkadaşlar 569 milyondan 843 milyona çıkarmış öz kaynaklarını. Yani şu artışa baktığımızda ne kadar? Yaklaşık 300 milyona yakın bir öz kaynak artışı var. Net kar 9 milyon. Yıllıktaki net kar 68 milyon TL. FAVÖK rakamına baktığımızda 12.6 milyon, net satış 24 milyon. Yani geçen yıla göre net satışlarını iki kat artırmış. Bir önceki bilançosu da şirketin güzelmiş arkadaşlar. Yani daha güzelmiş esasında bir önceki bilanço. Ama son bilançosu da fena değil. Yani şu öz kaynak artışı güzel arkadaşlar. Yani karı çok fazla yapamamış ama düşük sermaye dediğimiz şirketlerden bir tanesi. FAVÖK rakamı 12.6 milyon TL. Borcuna baktığımızda borcunu biraz artırmış. 397 milyon toplam borcu var. Net borcu da 375 milyon TL.
Şu temel verilerine baktığımızda piyasa değeri defter değeri oranı 0.97, fiyat kazanç oranı da 11.98. Ve bilanço açıklandığında hissenin fiyatı 15.1 TL'ymiş. Şu anda 14.87. Yani bilanço açıklandıktan sonra çok fazla primlenmemiş arkadaşlar. Bir önceki bilançoda da 15.91'miş. O zaman PDDD'si 1.54'müş arkadaşlar. Yani bilançosu öz kaynak artışı olunca görüyor musunuz? Bakın fiyat 3 aşağı 5 yukarı bir önceki bilanço kadar gelmesine rağmen PDDD'yi eritmiş arkadaşlar biraz. 1.54'ten 0.98'e düşürmüş. Yani şu aşamada çok olumsuz görmedim arkadaşlar. Yani bilançosu fena değil. Öz kaynak artışı güzel. Yani böyle öz kaynak artışına devam ederse ileriki süreçte iyi olur diye düşünüyorum. Ve indikatörleri de biraz önce size göstermiştim. CCI, RSI ve şu para akışı endeksi de, yani hisseden para çıkışı çok ciddi şekilde olmuş diplerde. Yani MFI'nin dip olduğu seviyeleri zaten görüyorsunuz. Buradan itibaren şurada fiyat 12.69, buradan itibaren nerelere kadar çıkmış hisse arkadaşlar. Şöyle tepeye kadar %93'lük bir yükselme. Yani yine MFI tarihi dip seviyelerinde. Yani bu seviyeleri daha önce bir kez 19 Kasım tarihinde hisse görmüş. Şu anda o seviyelerde. Evet, KARYE ile ilgili indikatörlerin son güncel durumunu sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bu videoda anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak, satmak sizlerin takdiri. Bu tarz videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.